Habertürk Oğuzhan Genç. Sayın Başkan, Fenerbahçe'nin geçmiş şampiyonluklara dair başvurusu devam ediyor. 5 yıldızlı forma çıkaracaklarını söylediler. Beşiktaş'ın bu konudaki tavrı nedir? Teşekkür ederim.
Biz Beşiktaş camiası olarak adaletin ve vicdanın olduğu her yerde varız. Eğer bu talep adaletli ve vicdanlı bir şekilde karşılanacaksa, adalet ve vicdan için bu yapılıyorsa biz buna olumsuz bakmayız. Ama orada hedef 3 kuruş daha fazla alalım pay. Artı formada bir başkasından daha fazla yıldızımız olsun şeklindeki bir amaç içinse bu sıkıntılı süreçlerde bu tür konulara bence gerek yok, zarar verir. Ama konu adalet ve vicdansa niye olmayalım? Kimin hakkı varsa, eşitse, eşit bir şekilde bu uygulanacaksa bizim için sakıncası yok. Ama başka amaçlarla yapılıyorsa gerek yok. Bu kaosu daha fazla Türk futbolunu içine sokmanın da bir anlamı yok. Adaletin olduğu, vicdanın olduğu yerde bu uygulama yapılacaksa engel olmayız ve hatta da destek de oluruz.
Başkanım, bir sorum var. Gürler Akgün, beIN Sports tekrar. Şimdi Cyle Larin ve Güven Yalçın'ın sözleşmeleri sona erdi. Özellikle Larin ve Güven Yalçın'ın. Şimdi onlarla alakalı yeni sözleşme görüşmeleriniz ne durumda, var mı? En azından bunu öğrenmek isteriz. Güven'le alakalı bir temas olduğunu daha önce de duymuştuk. Son durumu rica ederiz sizden. Bununla birlikte Abdülkerim Bardakçı milli oyuncu ve onunla birlikte yine genç milli Kazımcan'ın Altaylı oyuncunun isimleri Beşiktaş'la anılıyor. Onlarla alakalı görüşünüz ne olur? Çünkü olası bir Rıdvan ayrılışında Umut Meraş takımdaki tek sol bek durumuna gelecek. Neler söylersiniz? Teşekkürler.
Evet, ben her zaman bir şey söylüyorum. Diyorum ki transfer altına imza atıldığı anda açıklanması kulüplerin selameti açısından çok önemli. Ama sizler, yani biz işimizi yapıp sizlerden bu tür görüşmeleri çok fazla aydınlatmamaya çalışıyoruz sizleri. Sizler de haklı olarak tam tersini yapmaya çalışıyorsunuz. Sizin menfaatiniz onu gerektiriyor. Bizimki de bunları suskunlukla icra etmeyi gerektiriyor. Dolayısıyla ortaya atılan her ismin niyetimiz varsa da bize sıkıntı yaratmaya başladığını kulüpleri tarafından, menajerleri tarafından söylemek istiyorum. Beşiktaş taraftarına buradan seslenmek istiyorum. En tabii hakları bilmek istiyorlar. Ancak isimler ortada dolaştığı takdirde her güzel transferin zorlaşmaya başladığını ve Beşiktaş'ın bundan zarar gördüğünü buradan açık ve net bir şekilde söylemek istiyorum. Az evvel ifade ettiğiniz bütün isimlerle ilgili ilişkilerimiz devam ediyor.
Yani bir tek Larin'le şu anda ilişkimiz söz konusu değil. Yarın bir gün gelişmelere göre olabilir mi? Olabilir. Bugünden kesip atmayız. Ama şu anda görüşmüyoruz. Abdülkerim Bardakçı listemizde alternatifi olan bir futbolcu. Yani o olmazsa başkası olabilir. Altay'daki genç Kazım Can futbolcu kardeşimiz, o da gündemimizde. Onun dışında 20 tane, 25 tane daha var. İstiyorsan o listede biraz sonra dağıtırım elden size. Ha? Çocuklar bizi anlayın. Ben size saygı duyuyorum. Siz de bizi anlayışla karşılayın. Taraftar da öğrenmek istiyor haklarını ama inanın zarar görüyor Beşiktaş. Bu her kulüp için geçerli. Sadece Beşiktaş için değil. Transferlerin en güzeli imza atıldığı gün KAP'a yapılan açıklamalar muhteşem oluyor. İş orada bitmiş oluyor. Öteki türlü hem kulüp zarar görüyor, hem taraftar üzülüyor, hem kafaları karıştırıyorlar. Hem futbolcular başka türlü dünyaya ve şeylere, hayallere kapılıyorlar. Menajerlere deposuna benzin dolduruyoruz. Başka bir işe yaramıyor erken konuşmak.